Han'ın hesabı. Hemen girelim.
Ne yap?
İşte arkada ekip var. <laughs> Ya arkadaş. Teyze ne örüyorsun ya?
Yasin.
Yastık mı? Ya arkadaşlar ya işte ofisimiz.
Ofisimiz 2 10 0. Hadi aşağı inek ya.
Şarjım kaç benim? 61.
Biz buradan girmiyoruz ama. Reklam var, kaptan yok.
Gel Taha biziniz.
Kim koydu lan onu?
Arkadaşlar hadi bay bay. Sizi seviyorum. 19.00'da bekliyorum arkadaşlar yayına. 19.00'da yayına bekliyoruz. Bir saatlik yayın yapacağız. Değil mi? Bir saatlik yayın yapacağız. İstediğiniz oyun oynayacağız bir saatte. Hadi bay bay.